İnsanlık tarihi kadar eski bir mevzuun bir penceresini anlatacağım bugün sizlere. Savaş. İlk insan, ilk peygamber Hazreti Adem'in oğulları Habil ve Kabil arasında döküldü ilk kan. Kabil'in ibadetinin kabul olmaması onu bu cinayete sevk etti. Dolayısıyla tarihin ilk cinayeti Kabil tarafından işlendi ve Habil tarihin ilk mazlumu oldu inanışımıza göre. Bilgilerine ulaşabildiğimiz kayıtlı tarihten öğrendiğimiz kadarıyla son 3400 yıllık süre içerisinde sadece 268 yılını ya da orantılarsak %8'lik bir kısmını savaşsız geçirmiş insanlar. Geriye kalan bütün zamanlarda hep savaş. Para için, yeraltı kaynakları için, zenginlik için, ganimet için hep savaş. Son 300 yıllık sürece baktığımız zamansa çok daha vahim bir tablo çiziliyor gözlerimize. Son 300 yılda savaşsız geçen zaman sadece 26 gün. Her gün dünyanın bir yerlerinde birileri ölüyor, birileri öldürüyor. Birileri zulüm görüyor, birileri zulmediyor. Günümüzü siz düşünün. Afrika'da, Orta Doğu'da, Doğu Türkistan'da hala kan, hala gözyaşı. Peki bu durum şairce nasıl karşılanır diye sorarsak, Köroğlu'ndan Necmettin Halil Onan'a, Mehmet Akif'ten Nazım'a kadar birçok örnek verebiliriz. Savaş birçok şiire konu olmuş günümüze kadar. Bu bölümde sizlerle paylaşacağımız şiirse Sunay Akın'ın Kafatası şiiri. Şöyle diyor şair şiirinde.
Yurdundan çok uzaklarda ölen bir askerin kafatası, kendisini bulan çocukların ellerinde hiç bilmediği oyunlara alet oluyor. İkinci defa. Birileri ülkenin birinde konuşmalar yapıyor, başka birileri başka bir ülkeden cevap veriyor. Birileri savaşmamız lazım diyor halkına, onlar da koşa koşa cepheye gidiyorlar can vermek için. Mesela Almanya 2. Dünya Savaşı'ndan önce savaş oyuncakları üretiyor. Ve o oyuncaklarla oynayan o çocuklar yıllar sonra koşa koşa ölüme ve öldürmeye gidiyorlar. Ve ölümlerinden yıllar sonra bir oyunda kullanılan o kafatası ilk defa bir oyuna alet olmuyor aslında. Birinci Dünya Savaşı'nda Avustralya ve Yeni Zelanda'dan bizim karşımıza savaşmak için gelen Anzak askerleri niçin savaştıklarını bile bilmeden sırf birilerinin gazıyla, birilerinin yönlendirmesiyle koşup gelmişlerdi Çanakkale'ye. Bu konu hakkında geçtiğimiz yıllarda çekilen Turkish Ice Cream isimli filmi mutlaka izlemenizi tavsiye ediyoruz. Orhan Veli de kısacık bir şiirinde şunları söyler. Neler yapmadık vatan için? Kimimiz öldük, kimimiz nutuk söyledik. Hitler kürsülere çıkıp milyonlarca insanı gaza getirdi. Ölmek ve öldürmek için. Başkalarını öldürmek için de başka gazlar kullandı. Japonya'ya 2 tane atom bombası atıldı. Yıllarca o topraklarda ot bile bitmedi. Bu kadar yetmez mi? Barış kelimesine hasretimiz bitip kavuşmayalım mı daha? Ülkemizde Barış ismini alan ilk kişinin Barış Manço olduğu söylenirdi. Son zamanlarda bu bilginin yanlış bir bilgi olduğu ispatlandı. Varsın olsun. Öyle temsil etti ki bu ismi Barış abi, öyle sevdi ki insanları 7'den 77'ye Barış denilince aklımıza gelen ilk isim oldu. Garip şiirinin kurucusu Orhan Veli ve Sunay Akın başka bir şiirde daha yan yana gelirler. Kitabe-i Sengi Mezar şiirinde mezar taşları kitabeleriyle alakalı şiir yazan Orhan Veli'nin mezar taşı hakkında da Sunay Akın şöyle bir tespitte bulunur. Yıllarca şiirden kovduğu uyağın öldükten sonra mezarının başına dikilmesi ne garip. Orhan Veli 1914-1950. Hayatı boyunca şiirden kovmaya çalıştığı uyağın intikamını anlatır bu şiir. Orhan Veli'nin mezar taşına tam kafiye olarak konmasıyla hem de. Keşke her intikam kafiyenin bu intikamı kadar naif olsa. Beyaz, ipek gibi yağsa kar. Yaşasak özgür, güzel, düşünceli. Kucaklaşsak ölüm tehditleri olmadan sevgiyle.